Ev turu istiyorsanız şu şekil. Ev turu istiyorsanız tabii ki de 100.000 like. 100.000 like gelmezse ev turu yapmam. Arkadaşlar burası benim kafem. Hemen şöyle. Ay bismillah bismillah. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi değiştireceğim. Kardeşim benim olduğumu anlamasın. Hemen karakterimi değiştireyim. Nereden değiştiriyordu? Şunu yapacağım. Ay bence şöyle yapsam anlamaz. Bu karakteri benim olduğumu bilmiyor çünkü. Şimdi gidip kardeşimi bulacağım. Arkadaşlar şimdi arabama bineceğim. Gidip kardeşimi bulayım. Arkadaşlar bu araba bayağı bir güzel. Bakın dur şurada. Bir dakika. Hı. Çok güzel. Çok akıllısın Elif. Kardeşim acaba nerede? Arkadaşlar şimdi kardeşimi buldum. Onun yanına doğru gideceğim. Benim yan odada olduğu için beni her an duyabilir. O yüzden ses konuşuyorum. Bakın şurada. Merhaba Elif. Arkadaşlar bence kardeşimin yanına gitmeden önce çaktırmayayım. Ben hiç konuşmayacağım. Bence yan odaya kardeşimin yanına gideyim.
La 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 la. Keşke benim evimde herkes büyük büyük olsaydı ya küçük. Abla bu kim?
Bilmiyorum. Bu ne ya?
Bu kim ya? Bir de küçücük ya bir şeyler yazıyor.
Bakayım ne yazmış. Aa, mal kız yazmış.
Ne?
O kim ki o?
Ya git.
Beray bu senin okul arkadaşın olmasın?
Ne olur onların Roblox kapalı.
Şş, ne yazmış? Okusana bir, okumayı yeni öğrenmiştim, bir okumaya çalış.
Okuyamıyorum şu.
Okuyabildiğin kadarını oku.
Git ya. Okumuyorsun. Git.
Bu kim ki yanındaki?
Bilmem.
Bir de küçücük ya, minicik hamster.
Aa. Beray. Aslında bendim.
Ne?
<laughs>
Ya?
Nasıl da inandın? Hı.
Hemen beni al evine götür.
Hayır, senin evini soyacağım. Ay bu ne, bir dilim pizzası kalmış zaten. O da 6 dolar. Ay asla almam.
Ben yemiştim onu. Nerede?
Sana yemek yapayım mı?
Yapma, dolapta bir sürü yemek var zaten.
Neyse, sana bir sonraki videoda yemek yapacağım, tamam mı? Doğum günün olsun senin bir sonraki videoda. Onun için de bir like istiyorum. Sadece bir. Hadi görüşürüz.